Merhabalar efendim. Bugün sizlere Samsun yöresinin çok meşhur olan çakallı menemenini tüm püf noktalarıyla paylaşmak istiyorum. Malzemelerim hazır. Öyleyse hemen yapımına geçelim. Bismillah diyelim. Tavamıza öncelikle bir yemek kaşığı dolusu tereyağını koyalım. Erimesini bekleyelim. Daha sonra küçük küçük doğradığımız biberlerimizi tavamıza alalım. Ve domateslerimizi de küçük küçük doğradık. Onları da tavamıza koyup böyle bir kez karıştıralım. Malzemelerimizin yumuşamasını bekliyoruz. Menemeni yaparken sizlere püf noktalarından bir tanesini söylemek istiyorum. Soğansız olarak yapılır. Asla kesinlikle soğan katılmaz. Ben normalde katıyordum. Böyle de çok lezzetli oluyor. İkinci püf noktası da kesinlikle tereyağı katılması gerekiyor. Tereyağı gerçekten menemene çok çok fazlasıyla lezzet katıyor. Tereyağsız olmaz diyorum. Evet, domateslerimiz, biberlerimiz yumuşadı. Şöyle çatal yardımıyla eziyorum. Başka aparatla da yapabilirsiniz. Şöyle ezdikçe menemeniniz daha da güzel oluyor. Üçüncü püf noktası da yumurtaların akını sarılarından ayırt ediyorlar. Menemeni yapan ustalarımız böyle yapıyorlar. Ama ben bir tane yumurtanın akını kullandım. İki tanesini ayırdım. Tabii ki de yumurtanın aklarını atmıyoruz. Başka bir yemekte, bir şeyde, börekte, herhangi yaptığımız hamur işlerinde kullanıyoruz. Kesinlikle israf etmiyoruz. Yumurtalarımızı iyicene karıştırdıktan sonra şöyle bir tutam karabiberi gezdiriyoruz. Karabiber çok yakışıyor menemene. Bir kase rendelenmiş kaşarımız var. Son olarak da kaşarımızı menemenimizin üzerine şöyle serpiştiriyoruz. Şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Ben bu menemeni 3 kişilik hazırladım. Eğer siz evde kalabalıksanız kişiye göre malzemelerinizi eksiltip ya da artırabilirsiniz. Evet, çakallı menemenimiz tüm güzelliğiyle sunuma hazır. Yapanların eline sağlık, yiyenlere de şifa olsun.